Alın. Evet, yoklama yapıldı, açılış yapıldı, divan seçimi yapıldı.
Yakından al da konuşmalar duyulsun.
Kapalı ortamlarda burada herhalde vatan millet sevdalısı olmayan insan yok.
Sonra bol bol fotoğraf çek. Volkan, fotoğraf çek.
Yani İstiklal Marşı, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nı abi isterseniz yapmayalım. Neden dolayı?
Okuduk diye.
Ha, evet, işaretleyelim de kapalı ortamlarda buna çok gerek yok. Faaliyet raporumuzu okumak üzere Erhan Bey sizi davet ediyoruz.
Tekrar selamun aleyküm. Hepiniz hoş geldiniz. Faaliyet raporumuzu saygıdeğer başkanım, saygıdeğer divan üyeleri ve hepinizi selamlıyorum. Kadim Yurtlar Dayanışma Derneğimizin 1. Olağan Kurultayına hoş geldiniz. 2017 yıl sonlarında başlayan bir serüvenin ciddileşen adımlarına güç vermek amacıyla tam 6 ay önce kurduğumuz dernek kurultayını yapıyoruz. Tüzüğümüzde çok detaylı ifade edildiği gibi Türk yurtları ile ilişkilerin geliştirilmesi öncelikli hedef olup bu konuda her türlü çalışmaya hayat buldurmak şiar edinilmiştir. Derneğimizin bu hedefi doğrultusunda biz de 2017 sonlarında başlayan bir çalışmaya dahil olarak bugüne geldik ve şu an ilk kurultayımızı sizlerle gerçekleştiriyoruz. Neler yaptık diye şöyle geriye doğru dönüp baktığımızda çok sayıda arkadaş ve yardımsever insanların desteğini alarak, yönlendirerek, öncülük ederek yaşam koşulları aklı durduracak zorlukta olan bir coğrafyada çadırda yaşayan insanlara 110 ev yapılmış, 20 civarı da evin inşaatı devam etmekte. Bir kısım evin çalışması ise devam etmektedir. İçme suyu bulunmayan 250'yi aşkın köye içme suyu taşınmıştır. Bunların 241 tanesi bizzat içme suyu kuyusu olarak, 8 tanesi de saygıdeğer dostumuz, ülküdaşımız Doktor Metin Külünk tarafından merkezi sistemle tamir ve tadilatı yapılarak bağlanmıştır. Bu köylerin önemli bir kısmında Asım Hocam gitti, yöreyi gördü, coğrafyayı gördü. Köyün çevresinde havuzlar açmışlar. Orada biriken kar, yağmur sularını evlerine götürüp dinlendirerek pek çok kaynatma şansı da yok.
Murat geldi.
Ve dolayısıyla mikrobik hastalıkların çok yaygın olduğu bir alana hizmet taşıyarak Aşağı yukarı 8-10 köyün durumu öyleydi. Biz 251 veya 250 oldu içme suyu bağlanan köyümüz. Ve hala siparişlerimiz var. Çalışmalar devam ediyor. Bir yeni okul yapıldı. Bu okulun öncülüğünü yine biz yaptık.
Şunu imzalatayım mı?
Allah razı olsun.
Sen istiyorsan ben de imzalamam lazım.
Asım Hocam burada kendileri. Onun bizzat devreye girmesiyle orada esas meşaleyi o okulun yapılmasıyla Doktor Metin Külün elini taşın altına koydu. Asım Hocamın yönlendirmesiyle öncülüğünde birlikte hem coğrafyayı gezdiler, anlaşmaları yaptılar, geldiler. Ondan sonra okul inşaatı devam etti. Bugün de coğrafyanın en güzel okulu, en temiz okulu. Çevresi yüksek duvarlarla çevrildi ve ağaçlandırma yapılıyor ki o coğrafyada ağaçlandırma çok önemli. 1750 öğrencinin eğitim gördüğü bir okuldan bahsediyoruz. Yöredeki çocuklarımıza hayırlı olsun. Yine 4 okulun tamiri yapıldı ki her bir okulun tamiri yeni bir okul yapabilecek durumda. Ancak işte Mevlana Eznet Lisesi diye bir okul var. Çok geniş bir alana yayılmış. Amerikan o çizgi romanlarındaki gibi tek katlı 3 dönüm alana sınıf sınıf idare binası bilmem ne gibi 40 odalı bir yer. Tamiri yenisinden daha pahalıya mal olan 4 ayrı okulun tamiri yapıldı. Allah nasip ederse önümüzdeki günlerde hocam tekrar bir okulda herhalde yapılacak.
Tabii inşallah. Hazırlığı bitmek üzere.
Yapılan hizmetler aslında çok fazla. Yine bir cami yapıldı, 4-5 tane mescit yapıldı. Yani o coğrafyada cami çok önemli, mescit çok önemli, su hayat demektir her yerde olduğu gibi. Bu hizmetler bu süre içerisinde gerçekleşti. Tam 4 yıl boyunca ihtiyaç sahibi ailelere sıcak yemek ve düzenli ekmek ikramlarımız oldu. 4 yıldır düzenli olarak devam ediyor. Her gün aşağı yukarı en az 1000 aile olmak üzere bazen 1500, 2000, Ramazanlarda 5000, 6000 kişiye düzenli iftarlar verildi ve sahur yemekleri gönderildi. Bu faaliyetlerimiz devam ederken bu söylediğimiz 4 yıl içindeki kurban bayramlarının tamamında bağışçı arkadaşlarımızın kurbanları orada kesildi, ihtiyaç sahiplerine dağıtıldı. Son kestiğimiz kurban sayısı ise 500'e yakındı yanılmıyorsam. İnsanlarımıza şifa olsun. Orada ancak kurban bayramlarında vatandaşın köylülerin evine et giriyor. O da kesip gönderen olursa, yoksa et onlara çok yabancı bir gıda. İnşallah hayatları düzene girer, kendileri keser, kendileri yerler.
Bunun sesi çıkmıyor herhalde.
Yani bu kurbanların hepsi de vecibeye uygun kesildi. Bağışçı olan kişilere de videoları, fotoğrafları gönderildi.
Çadır hayatı yaşayan, köylerde yaşayan, şehir merkezinde fakir fukara olan insanlara bu hizmetler verildi. Ramazan bayramlarında ise yine fakir ailelerin çocukları için, kendileri için hediyeler, gıda maddeleri, geçen sene para da dağıttık, söylemesi ayıptır ama ihtiyaçtı, para çok önemliydi. Belki çocuğuna bir şey alacaktı adam, belki evine bir ihtiyacı vardı, alamıyordu. Böyle hizmetleri hayat buldurduk. Bu arada hatırlatmak isterim ki her yıl düzenli olarak kadim coğrafyada yaşayan çocuklar ağırlıklı olmak üzere düzenli kampanyalar düzenlenmiş. Başta mont, bot olmak üzere çeşitli giyim kuşam desteği, kış aylarına yakın zamanlarda battaniye desteği verilmiştir ve verilmeye devam edilmektedir. Şu anda yine kampanyamız var. Allah nasip ederse 500'den fazla çocuğumuzun giyeceğini ve kundura ihtiyacını karşıladık. Birkaç gün sonra göndereceğiz Allah nasip ederse. Geçen yıl Covid mikrobu sürecinde onlara çok fazla sayıda maske gönderdik. Ayrıca o maskelerle birlikte arkadaşlar Türklük şuuru orada tavan yapmış durumda. Oradaki dernek başkanımıza rica ettim. Dedim ki şu Şibirgan'da beni bir gezdir bakayım. Bir canlı yayın yap, Şibirgan'ı yakından tanıyalım. Şibirgan'ın içerisini gezdik. Şibirgan'ın içinde en fazla yardım olarak bina, sağlık ocağı, okul vesaire gibi hizmetler 2002 yılına kadar yapılmış.
Evet, evet.
Yani Milliyetçi Hareket Partisi'nin koalisyon ortağı olduğu dönemde Milliyetçi Hareket Partisi tarafından yaptırılmış.
Ondan sonra bir şey yok.
Daha sonra yardımlar gitmiş. Tesbih, seccade, kolonya, gül suyu falan filan. Onlar da yardımdır. Bir şey dediğim yok ama arkadaşa arka sokaklara gir de bir arka sokakları görelim dedim. Her yan şehir merkezi belki düzgün olabilir. Sokağın içine girer girmez hemen yol çamur. Dedik burada bir tanıdığım abimiz var, onun evine gireyim. Evine girdi, duvarda bir bayrak, bayrağın rengi gitmiş. Beyaz. Yani dedim ya o bayrağı kaldırtır orada. Yani bayrak bayrak olmaktan çıkmış, Türk bayrağı. Dedi ki abi ben söyleyemem, sen söyle. Adam tuttu bana, dedim ki amca o bayrağı kaldır. Sen kim oluyorsun da kaldırıyorsun, Rus kaldıramadı diye adam isyan etmeye 50 yıldır orada asılmış bayrak. Bozulur bozulur diye el vurmamışlar bayrak. 15 bini aşkın çeşitli ebatlarda bez bayrak ve poşet bayrak gönderdi. Herkesin arabasında, evinde, dükkanda Türk bayrağı var. Yani ben 8 tane biliyordum ama Profesör Tuğrul İsmailoğlu geçen gün yayınlamış, okudum, aradım. Dedim yani bu doğru mu bu olay? Ben Rusya coğrafyasında 8 tane muhtar cumhuriyetimiz olduğunu biliyordum. 12 taneymiş. 7 de Türk devletimiz var.
8'den fazla olabilir.
Yani 19 tane Türk devlet ve topluluğu var. Bu ülkelerde en yakın olduğumuz Azerbaycan'daki arkadaşlarımızdan ricada bulunduk. Dedik ki arkadaşlar, Güney Türkistan'a el atın. 20 yıl önce 100 dolara çalışıyordun, şimdi 100 bin dolarlık arabalarla geziyorsunuz. Her gün yaş günü partisi düzenlemekten arkadaşlar fırsat bulup orayla ilgilenemediler. İnşallah bir gün akılları başlarına gelir, ilgilenirler. Orada TİKA var, Kızılay var. Kızılay'da burada AK Parti'nin milletvekilleri dahil olmak üzere genel başkan yardımcıları ve yerel yöneticiler dahil olmak üzere araya sokmadığımız adam <coughs> kalmadı. Çadırda yaşayan arkadaşlarımıza çadır kurduramadık. Orada çadırlar nasıl? 3 tane sopayı birbirine bağlamış, üzerine bez atmışlar.
Çadır değil yani onlar.
İçinde 7 kişi, 9 kişi, 13 kişi. Orada nüfus kalabalık. Rica ettik. Dedik ki Kızılay'ın düzgün çadırlarından kurduralım. Kurduramadık arkadaşlar. Şehir merkezlerinin dışına taşmıyorlar. Köyde yaşayanları insan kabul etmiyorlar. Burayı bir tek bizim Kızılay'ımız, TİKA'mız değil. TİKA okul yapan arkadaşımızı okulu yaptırdığımız yerde okul yapılmasın diye üstüne çok gitmiş, çok uğraşmışlar. İlla şehir merkezinde yap.
Tabii. Israr ettim.
Fakat sağ olsun Metin Hoca en uygun yeri tespit etmiş, oraya okul yapıldı. Asım Hocam muhtemelen kurultayımızdan sonra sizlerle sohbet ederken daha detaylı bilgiler verir. Gitti o coğrafyayı gördü. Netice olarak orada çok güzel şeyler yaptık. Bu anlattığımız mağduriyetlerin yaşandığı coğrafyanın adı Güney Türkistan. Yani Afganistan'ın kuzeyi. Sistem değişikliği olmadan önce, yani Taliban oraya gelmeden önceki yönetim terörle ortak çalışıyor. Uyuşturucu baronlarıyla ortak çalışıyor. Okul yaptırıyoruz. Okulu teslim edeceğiz, bizden rüşvet istiyorlar. Böyle bir coğrafyada hizmet veriyoruz. Yani hizmetimizin hangi şartlarda verildiğini daha iyi anlayabilmeniz için bunları anlatıyorum. Oranın yönetimini tanımanız adına. Peştunculuk almış başını gidiyor. O coğrafyaya Afganistan devletinin hiçbir yardımı, katkısı yok. Şükür 4 yıl içerisinde biz çukurdaki bir Güney Türkistan'ı sıfır noktasına taşıdık. İnşallah bundan sonra kurumsal yapacağımız çalışmalarla çalışmalarımızı basamaklara taşıyacağız. Başbuğ Alparslan Türkeş'in söylediği yıldızlara nişan alma olayı da o zaman hayat bulmuş olacak. Çünkü Alparslan Türkeş merhum Dündar Taşer'in vefatından sonra, defin işi bittikten sonra bir açıklama yaparken Gözün arkada kalmasın Dündar Ağa. Senin davanı takip edecek ülküdaşlarım var diyor. Biz o ülküdaşlarız. Buradaki insanlar o ülküdaşlar. Alparslan Türkeş'in sözünü yere düşürmeyen insanlar. Siz o kadar kıymetlisiniz Türk milleti adına, dünya Türklüğü adına. Yani yalnızca mahallelerinizde yaşayan insanlar değilsiniz. Her biriniz Türk dünyası adına çok kıymetli insanlarsınız. <coughs> Bundan sonra vereceğimiz emekler de bir o kadar kıymetli. Bu bakımdan dolayı günün bu saatinde fedakarlık edip geldiniz. Ben hepinizi tebrik ediyorum, hepinize teşekkür ediyorum. Hülasa 5 yıl önce kimsenin pek konuşmadığı Güney Türkistan ülkemizde başta olmak üzere dünyanın pek çok ülkesinde konuşulur oldu. Arkadaşlar, 5 yıl önce şöyle geriye doğru gittiğimizde Güney Türkistan'ı konuşan yoktu. Türkiye'de yalnızca Çin, Türkiye Ekonomik İşbirliği Kongresi yapılacağı zaman Doğu Türkistan arkadaşların aklına geliyor. Yalan yanlış bir sürü bilgiyle sanalda kendilerini tatmin ediyordular. Halbuki İsa Yusuf Alptekin Vakfı'nın başkanı Ömer Hoca günübirlik takip ediyor. Günübirlik bilgilendirmeler yapıyor. Ömer Hoca ile tanıştıktan sonra Ömer Hoca'yı takip etmeye başladık. Biz Doğu Türkistan'la birlikte kardeşi olan Güney Türkistan'ı da Türkiye'nin gündemine taşıdık. Dünyanın değişik yerlerinde yaşayan arkadaşlarımızın aklına getirdik. Tabii hepsi mutlaka biliyordur. Unutmuş olabilirler. Belki biz akıllarına getirdik. Şimdi oralara kıymetli hizmetler gidiyor hepsi tarafından. Netice itibariyle bu işin ruhi mimarı Yesevi Ahmet Hazretleri'dir. Yol göstericisi başta Alparslan Türkeş'tir. Ben her ikisini de rahmetle anıyorum. Bu vesile teşekkürlerim var. Bir önceki yönetimde birlikte çalıştığımız saygıdeğer kardeşlerime, arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Onların sayesinde bir dernek kurduk, derneğimiz var. Çalışmalarımız hiç de fena gitmedi. Güzel gitti, hızı kazandı. Kurumsal bir yapıya kavuştuk. Daha öncesinde Gürbüz nereden? Gürbüz'le birlikte iki kişi bu işi sırtladık. Yani iş çok ağır aslında. Yani göründüğü kadar kolay değil. Oraya bugüne kadar milyonlarca lira para aktı. Çok fazla hizmet taşındı. Bu hizmetleri biz 2 dakikada okuduk ama 4 yıla sığdırdık. O kadar kolay bir olay değildir. Bu vesileyle bir önceki yönetimde olan Gürbüz Demir, Volkan Mıcır, Halil Üsküdar kardeşlerime ben çok çok teşekkür ediyorum. Yönetime yeni giren arkadaşlarımdan da beklentilerim var.
Hepimizin tabii ki işi var, gücü var, işimiz çok çok önemli. Kimsenin aşına işine zarar vermeden fedakarlıklar isteyeceğiz. Bu fedakarlıkların hayat bulmasını isteyeceğiz. Ben yönetime yeni giren arkadaşlarımı da tebrik ediyorum. Hayırlı olsun. İnşallah birlikte uzun bir yol yürüyeceğiz. Arzu ederim ki enerjiniz bugünkü kadar son güne kadar yetsin. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.